Evet arkadaşlar, bu seferki gezimiz ev gezmesindeyiz yine. Şöyle toparlayayım. Bu seferki gezimiz arkadaşlar Bursa'dan Şerife ablacığım. Ee, o da benim artık üç yıllık müşterilerimden diyebilirim. Ee, uzun zamandır tanışıyoruz. Uzun zamandır görüşüyoruz. Hep davet etti. Anca yeni yeni e, ayarlayabildik. Şimdi ev gezmesi yapacağız. Orkide gezmesi yapacağız. Neleri varmış şöyle. Hepsini tek tek size anlatacağım. Kendisine sorular da soracağım yine. Bakım tavsiyesi alacağım. Nasıl bakıyor, na-, neler uyguluyor, e, ışık alan yeri nasıl, ortamı nasıl, biraz ortamı da göstereceğim size. Ve e, bütün güzellikleri göreceğiz. Biraz böyle şimdi çiçek geçme zamanına denk geldi. O yüzden bazı türlerde çiçek yok ama yine hepsini de beraber bir göreceğiz. Yani türleri farklı farklı or-, e, bitkileri de var. Hepsini gezineceğiz diyorum. Evet, başlayalım. Şerife ablacığım, öncelikle teşekkür ediyorum tatlım benim.
Rica ederim yavrum. Hoş geldin.
Güzel böyle kahve sohbetiyle, çok çok güzel ortamınla orkidelere zaten bayıldık.
Evet.
Bizi karşıladın, çok sağ olasın. Ee, şimdi böyle gezelim seninle, tamam mı? Böyle biraz bakım tavsiyesi falan da isteyeceğim senden. Çünkü e, yeni izleyen çok var, YouTube'dan izleyen de çok var. Instagram bilmeyen, YouTube izleyen de çok kişi oluyor.
Evet, evet.
Ee, bazen sana soru da gelebilir. Yorumları arada takip et müsait oldukça.
Olur, hiç sorun değil. <laughs>
Şimdi başlayalım bakalım. İlk olarak şöyle. Şimdi ben buraya geldim. Orkideler tabii ki ama şu bitki benim çok dikkatimi çekti. Şöyle yavaşça alayım. Sana sorayım bakayım. Bu nedir?
Bu bildiğim minyatür ananas.
Ay çok güzel olmuş ama ya.
Evet.
Ben şimdi seralarda görüyorum ama genelde şu, sadece şu kısım oluyor. Şurası olmuyordu.
E, bu meyve vermiş artık hali. Tabii geçmek üzere.
Hı hı.
Çünkü bunu kesmem gerekiyor.
Hmm.
Alttan yeni dalları geliyor. Onlar da meyve verecekler zamanla.
Hadi ya.
Evet.
Sen bunu buduyorsun o zaman.
Evet, bunu buradan kesiyorum.
Şuradan mı ilerliyor?
Hatta şunu da kesip herhangi bir ananası marketten aldıklarında burayı taze olmasına bak, dikkat etsinler. Bunu kesip altlarını temizlediğinde suya koyduğunda köklenip ve direkt oluyor.
Hmm. Oluyor. Hadi ya.
Evet.
Ay ben de alayım kız.
Aynen.
Vallahi ben bitkiciyim. Çok severim zaten.
Aynen. Bir sürü de dalı çıktı şimdi yeni yeni.
Evet. Baksana. Altından da geliyor. Ay düşürmemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Baksana şuradan da geliyor. Yeni yeni çok güzel. Çok çok sevdim. Şöyle yavaşça koyalım. Ee, yerimiz biraz kısıtlı. Çünkü her yerimiz bitki ve orkide dolu.
Evet.
Mesela şu cam önünde gördüğünüz, şöyle yavaşça yakınlaştıracağım. Buradakiler mesela arkadaşlar katleya türleri. Farklı farklı renkler var genellikle. Bizden de çok almıştın. Yani e, bayağı model de almıştın.
Evet evet. Hı hı. Var var.
Arada açıyor, bana resimde atıyor ama açmış halini şu an denk gelemiyorum. Bir tane var herhalde değil mi açmış?
Şurada bir, evet.
Katliye mı? O da minyatür olan. Diğer büyükleri hepsi geçti.
Minyatürde. Aynen. Onu da sıra gelecek. Şimdi başlayalım şöyle. İlk olarak arkadaşlar Art Nova'ydı herhalde bunun ismi değil mi?
Hı hı.
Art Nova'nın kelebeğini görüyoruz. Şöyle bir tane bakın Lulu var. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel bir pembe, yoğun kokulu. Hatta dedi ki ben koku alamıyorum. <laughs> Ben geldim, kokusu geldi.
Kokuyormuş meğerse.
Kokusu da geliyormuş.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir bitki. Çok severim ben e, Lulu'yu. Ara ara böyle geliyor. Sürekli olmasa da ara ara geliyor.
Daha çok hava sıcak olduğunda şey yapıyorlar.
Kokular aynen sıcakta, esintide, ılık esintide çok çok.
Kokulan, evet. Sanki teşekkür ediyorlar havaya.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Sıcak oldu, çok iyi. Şurada bir tane arkadaşlar. Bu hangisi? Ural mıydı?
Ural perelik
Ural'ın peloriğini görüyoruz. Çok güzeller hepsi de. Ee, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Saksılar sıkışık. Saksı toprak değişimi aldığın gibi yapıyor musun sen? Yoksa kalıyor mu aynı şekilde?
yapıyorum. Çünkü içinde onların bu şey süngerimsi bir şey var ya, onu mutlaka çıkartıyorum.
Hmm. Sen alıp öyle mi bakıyorsun?
Aynen öyle. Ben çıkartıyorum. Çünkü zamanla birkaç tane saksıda öyle problem yaşadım.
Hmm. Sen çıkartıp bakıyorsun. Ee, biraz hızlı susayabilir o zamanda da bitki.
Sorun değil benim için. Yani ben zaten sık sık her sabah onlarla konuştuğum için bakıyorum kim susamış, kim acıkmış.
İdare. Değil mi? <laughs> Ne ihtiyacınız var bakayım, ben, ben geldim.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
Benim Şerife ablacığım Big Lipçi arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel Big Lip seviyor. Gelirken de kendisine böyle çok çok tatlış bir lila Big Lip getirdik. Onu da gösteririm.
Evet.
Ee, her rengin var.
Bayıldım.
Baksanıza şöyle her renk Big Lip var. Devamını da göstereceğim.
Hı hı.
Şimdi şöyle devam edelim. Susam var bildiğiniz.
Evet.
Bu da Asyalı'dan. Ee, sen bunu on iki pota mı ektin?
Ee, evet evet. Bu şeydi, küçüktü.
Bakın böyle.
Ben de on iki pota değiştirdim ama çok güzel uyum sağladı. Hemen de çiçek verdi.
Bir köklerine bakayım mı?
Bak.
Göster bakayım. Bir köklerini görelim arkadaşlar bitkinin. Bir de ekim yapma tarzını göstermek istiyorum size. Nasıl ekim yapıyor?
Şimdi bu yosundaydı zaten. Ben yosunda olduğu zaman hiç bozmuyorum.
Hı hı.
Hemen etrafında zaten toprak ve şey verdim.
Hı hı. Hı hı.
O da o şekilde başladı artık.
Adapte olmuş bakın şuradan aktifleşmeler de başlamış.
Adapte oldu. Aktifleşmeye başladı kökler.
Yosun da var şu üst kısımlarında yine.
Evet. Aynen. Öyle.
Gayet de güzel olmuş. Çok güzel.
Evet.
Çok çok güzel olmuş. Bu çiçeği sen de mi açtı?
Rengi çok canlı. Yeni açtı daha.
Hmm, çok güzel.
Yeni açtı.
Çok çok güzel olmuş.
Çiçeği yoktu zaten geldiğinde. Yeni açtı bu.
Hı hı. Şurada bir tane kız çiçeğimiz var. Ben buna bayılıyorum. Bu bizim geçen gelenlerden mi?
Ben de. Evet.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Hemen kapmıştı. Bakın arkadaşlar.
Ona hasta oldum zaten.
Şöyle yağlı boya gibi resmen çiçekleri multiflora ve çok açıyor.
Evet.
Bayağıdır çiçekli değil mi?
Yani iki üç ay oldu galiba.
Oldu değil mi?
Evet.
Biraz böyle bu ortam biraz sıcak. Sıcak olunca biliyorsunuz hızlı dökebilir.
Hı hı.
E, geçebilir. Döktüğünde e, şuradan buduyoruz çiçek dalının hemen bittiği yerden. Altına da evet altına da K iki macun sürerseniz daha hızlı aktifleşir.
Tekrar aktif oluyor. Hı hı hı.
Sen de öyle yaparsın yakında zaten böyle yavaştan geçmeler başlamış bitkilerde.
Evet.
Şöyle bir Big Lip var. Bu da yan daldan olmuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yan dalları bunlar.
Tabii tabii. Anadalı geçti.
Hı hı.
Kestim. Tekrardan yan dal verdi böyle.
Sen sürdün mü keyki macun oralarını?
Yok hayır, kendi çıktı.
Kendinden mi oldu?
Evet, kendiliğinden çıktı.
Ay çok güzel. Ama bakın yerleri de çok iyi arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle göstereceğim. Bol bol ışık alan bir yer. Ee, gün ışığı alıyor. Direkt güneş alıyor mu burası?
Çok güneş alıyor. O yüzden çok camın kenarına bırakamıyorum maalesef. Ya da perde indirmek zorunda kalıyorum.
Değil mi? Perdeyi indiriyorsun. Dikkat ediyorsun ona. Şurada bir Big Lip var arkadaşlar. Bakın çiçekleri görelim. İsimlerini bilmiyoruz bazılarının. Ee, o yüzden hepsinin ismini söyleyemiyorum.
Hı hı.
Bazılarının çünkü belirli bir ismi olmuyor. Şurada bakın bir başka Big Lip var. Her biri o kadar güzel ki. Burası Big Lip tarlası <laughs> olmuş. Şuraya da bakın. Şurada da var yine aynı şekilde çok çok güzel renk. Ben bura, bu alanı çok sevdim. Benim favori yerim burası oldu. Bak uzaktan da çekeyim. Şurada e, şey var arkadaşlar. Yavrulu var. Keikili. Bakın şöyle daha net çekeceğim.
Bir Asyan koral bu.
Asyan koral mı?
Evet.
Hmm, çok güzel olmuş.
Yeni yeni bakın nasıl aktif kökleri verdi.
Evet. Çok güzel olmuş. Oo süper. Süper süper. İkinci dalı da var sanki burada ama o şey olmuş. Kırıldı mı?
Bu yeni açtı ve ben onu şey budadım.
Hmm.
Yeni geçti yani çiçekleri ama şimdi kök vermeye başladı yani.
Bunu hiç saksı değişimi yaptın mı?
Hayır.
Yoksa geldiği hali mi? Ay çok güzel.
Köklere bakın ne kadar aktif.
Hep suda mı kalıyor böyle? Yeni mi suladın?
Yok, yeni suladım bunu.
Hmm.
Yeni suladım.
Sulamayı nasıl yapıyorsun? Bir tavsiye de ver bakayım.
Sulamayı genelde ha, sulamayı genelde köklerine bakıyorum.
Kendin nasıl uygulam?
Renk değişimi yapınca böyle griye döndüğünde e, su istediğini şey yapıyorum, anlıyorum.
Hı hı.
O şekilde suluyorum.
Hı hı.
Ben genelde e, yarım çay bardağı olarak koyuyorum.
Hı hı.
Benim burası biraz sıcak olduğu için onlara su yeterli oluyor. En, yani bir hafta on gün sonra tekrar bakıyorum köklere.
Hmm, anladım.
Onlar da o şekilde
Vallahi sana çok güzel dönüşte yapmış. <laughs> Sen bunu keyki macunu da uyguladın.
aynen uyguladım. Bunu uyguladım. Senin verdiğin kök macunuyla.
Oh süper. Vallahi çok güzel olmuş.
Şimdi de artık kök vermeye başladı.
Evet. Bu köklerin sırrı ne? Ne, ne yapıyorsun? Işık aldırıyorsun bolca. Vallahi çok da güzel.
Bazen peçete ıslatıp köklerine böyle yapıştırıyorum.
Aa o da güzel.
Oradan da alıyor. Evet.
Hmm, çok iyi.
Hı hı.
Çok çok güzel. Bu kısmı gördük arkadaşlar. Biraz şimdi hızlı da devam edeyim.
Aynen.
Biz çok konuşuyoruz. dokuz dakika olmuş. Ne ara oldu anlamadım. Şunun adı neydi?
Çilekli cheesecake.
Çileklik cheesecake valla. Çok tatlış.
Hı hı. Biraz bordoya bakıyor bu da.
Çok çok tatlış.
Ama geçmek üzere artık yani.
Hmm, evet. Bunlar yavaştan artık şimdi geçme dönemi olmuş.
Evet, evet.
Van'dan varmış. Bak şu arada Vanda'yı da yeni fark ettim.
Bu da turuncu vanda. Ben bunu küçüklüğünden kendine hatta e, <clears throat> bir iki tane var.
He.
Onları saksıya ektim. Senden almıştım.
Hı hı.
Bu da böyle bu şekilde geldi. Turuncu vanda çok nadiren bulunuyor.
Hmm.
Bunu genelde böyle e, su kültüründe bakıyorum.
Hep suda bakıyorsun.
Evet.
Çürüme yaşadı mı köklerde? Sence nasıl gidiyor?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bazen çürüme de olabiliyor. Onları ayıklıyorum ama bakın bunlar gayet yeşil güzel şekilde.
Hı hı.
Evet, bunda çok fazla su bırakmıyorum zaten.
Aktifleşmeler de var.
Bir iki gün suyunu çekiyor, sonra da süzüyorum o suyu ben.
He, devamlı kalmıyor.
Gri, evet, grileşince o zaman gene koyuyorum su.
Çok iyi.
Aynen.
Tamam. Çünkü ben Van'dayım.
Bunlar yeni sulandı şu anda. O yüzden o şekilde suyun içinde.
He, bu alanı suladın.
Evet, evet.
Doğru, sulamak vakit alıyor demiştin. Ve şöyle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle görelim, şu kısımda uzaktan çekmek istiyorum. Bakın her yer orkide cenneti. Tek orkide de değil. Başka bitkiler de var arasında. Şöyle sırayla geçelim. Gel yanıma gel.
<laughs>
<laughs> Gel yanıma bir görelim neler varmış. Şu kısımlar Asyalı. Yapraklarından da anlayacağınız üzere zaten yaprakları ufak olan cinsler genelde bakın minnoşlar, Asyalılar.
Evet, daha minik onlar yavru.
Ay şuna baksana.
Hı hı.
Görüyor musun? Pıtır pıtır. Ee, şöyle ışıklandırma sistemi yapmış kendisi. Ee, çok güzel raf sistemi yapmış. Bu raf sistemlerini kendisi ayarlamış. Ee, ışıklandırmadan da elektrikçiden ayarlamış. Ee, böyle ışıklandırma olduğu zaman bitkileriniz
Hava kapalı olduğunda, ışık yeterli olmadığında, özellikle kış aylarında bu şekilde destekliyorum onları.
hı hı. Vallahi çok güzel. Böylelikle sürekli ne oluyor?
Evet, evet.
Çiçek görüyorsun, değil mi?
Tabii normalde hani kışın beş altı saat ışık gördüğünde ben bunu on iki on üç saate çıkartabiliyorum.
Doğru, aynen öyle. Şurada, şurada arkadaşlar Lilian Orange görüyorum.
Hı hı.
Mis kokusuyla çok güzel bir portakalımsı bir kokusu.
Çok güzel kokuyor. Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Portakalımsı bir kokusu var.
Portakal kokuyor.
Şöyle bakın, çok güzel bir tavşan Asyalımız var.
Tavşanımız.
Helen'imiz buradan bize göz kırpıyor.
Helenler.
<laughs>
Uçtan uca tomurcuk vermeye başladı. Helen çok çalışkan çıktı.
Baksanıza, ay çok güzel gerçekten.
Evet.
Şurada kırmızımız var. Bu ne?
Ee,
Asyalı, hatırlıyor musun ismini?
ben de hatırlamıyorum ya.
Hmm, vallahi bu da çok güzelmiş. Şurada çıtı pıtı morumuz var. Daha yeni gelmişti biliyorsunuz.
Evet.
Bu çıtı pıtı morumuz da arkadaşlar çok güzel görünüyor. Ve her bulduğumda alıyor.
Çok da dayanıklı çıktı o.
Değil mi?
Evet.
Bu da uçtan uca ilerleyen bir tür.
Evet, ilerliyor.
Aynen öyle. Bu da uçtan uca ilerliyor. Allah'ım şunun güzelliğine bakın. Çok güzel gerçekten.
O ikinci dalı, ilk dalı gitti. Bu da.
Hı hı.
Hatta kesmemişim daha onu. İkinci dalı.
Evet. Olabildiğince budamaya çalış. Ne kadar budarsan o kadar yan dal veriyor.
Hı hı.
Mesela şu mesela geçiyor ya, hemen şuradan bu da yan iki tane boğumuna K iki macunu işini görür yani.
Evet.
E, yapraklarda bazılarında hasar var. Geçen dönem yazın e, trips atlatmışlar.
Evet.
Trips lekelerini de şöyle görelim arkadaşlar.
Hı hı.
Sizin de olabilir. E, o yüzden on beş günde bir hep diyoruz ya, böcek savarla yapraklarını alt üst silin. Trips varsa da barınmasın. Çünkü yeni gelen her bitkide olabilir. Trips, unlu bit, e, kırmızı örümcek olabilir. Bunlara çok dikkat edin olabildiğince. Şimdi arkadaşlar videomuz çok uzun oldu. İkinci parta geçeceğim. on üç dakikadır konuşmuşuz. <laughs> Bize orkide ver, biz konuşalım. E, ikinci parta geçeceğim. Onu da paylaşacağım.